Divanı yerini alması için iki katip genç üyeyi davet ediyorum. Hepinizi saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yoklamaya başlıyorum. Abdullah Batur, Merkez.
Burada.
Durmuş Bayrak, Merkez. Mustafa Demirel, Merkez. Uğur Giresun, Merkez. Bayram Yıldız Ayancık. Erkan Örnek Ayancık.
Burada.
İbrahim Demircan Boyabat. Tevfik Maviş Boyabat.
Burada.
Veli Kiriş Boyabat. Mahmut Yurdunseven Durağan. Yılmaz Şahin Durağan. Ahmet Yıldız Dikmen. Murat Akça Dikmen burada. Cemil Özen Erfelek.
Burada.
Güryay Güzel Erfelek.
Burada.
Cumhur Kurt Gerze.
Burada.
Necmettin Çakır Gerze.
Burada.
Şükrü Erdem Saraydüzü.
Burada.
Tahsin Çuhardaroğlu Saraydüzü. Şükrü Işık Türkeli.
Burada.
Veysel Şahin Türkeli.
İlçemiz ve köylerimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepimiz birlik ve beraberlik içinde çok dürüst, samimi olarak çalışmak dileğiyle hepinizi selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, meclisimizin ilk gündeminde İl Genel Meclis Başkanı'nın seçimi vardır. İl Genel Meclis Başkanlığı seçime aday olanlar isimlerini yazdırabilir.
Başka var mı?
19, 20. Tamam, 21 katılan var, 20 oy çıktı. Ona göre şey yapıyoruz.
Tamam.
Dağılımını yapıyoruz.
Zabıttan evet.
Evet.
Mustafa Demirel, Mustafa Demirel, Mustafa Demirel,
Mustafa Demirel.
Mustafa Demirel.
Toplam 20 oyun 20'si de 20. 20.
21
20 zarf, 20 oy.
20 zarfın 20 oyu Mustafa Demirel İl Genel Meclis Başkanlığı'na seçilmiştir. Kendisini tebrik ediyorum. Meclise teşekkür ediyorum. 15 dakika bir ara verelim.
Evet başkanım, hayırlı uğurlu olsun.
İl Genel Meclisi'nin 8.4.2009 tarihinde yapılan toplantıda alınan 110 sayılı karar kayıt edilerek yürürlüğe girmiş olup ekte gönderilmiştir. Bilgi ve gereğini rica ederim. Nadi Kılıçarslan, Vali adına. Değerli arkadaşımız Genel Meclis Başkanı Sayın Mustafa Demirel'i göreve davet ediyorum.
Meclis başkanlığına beni öneren ve seçimi yapan tüm arkadaşlarıma bana vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ederim. Bundan sonra ben Mustafa Demirel olarak Sinop İl Genel Meclisi Başkanı olarak görev yapacağım. Hiçbir siyasi partideki arkadaşlarımı ayırmayacağım. Şimdiden teşekkür ederim. İnşallah nasip olursa üçer adet resim, bir adet mazbatanın fotokopisi, bir adet nüfus cüzdanı fotokopisi, bir de mal beyanı. Mal beyanını 2 ay içerisinde valiliğe vermemiz lazım.
Yılmaz Şahin.
Yılmaz Şahin.
Meclis 1. Başkan Vekili için Yılmaz Şahin 21 oyla seçilmiştir. Tebrik ediyoruz. Gündemimizin 5. maddesinde 2. Başkan Vekili için oylama yapılacaktır. Aday olmak isteyen arkadaş varsa lütfen kendisini. Arkadaşlar, 2. Başkan Vekili için Şükrü Şık Bey arkadaşımızdan başka aday var mı? Oylamaya geçebiliriz. Oylama yine gizli oylama yapılacak.